Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Luna Classic Coin son dakika her saat geri çekilme bir tık daha aşağıya gerçekleşiyor dostlarım. Güncel fiyat 3.0 22.635 seviyesinde ve bu saat itibariyle de 22.390 seviyesine kadar geri çekilmeyi yaşadık. Alt Bollinger Bandı altında seyrimiz sürdüğü sürece 22.100 seviyesinin görülme potansiyeli çok yüksek. Longçu arkadaşlara da arkadaşlar tekrardan hatırlatma yapmak istiyorum. Dikkatli olun, stopsuz kesinlikle pozisyonlara giriş yapmayın dostlarım. Onun dışında olası bir yükseliş hareketinde saatlik bazda alt Bollinger Bandı üzerine eğer atabilirsek ve atmayı başarabilirsek orta Bollinger Bandımız hedeftir. 23.100 seviyesinde şu an için hareketli ortalama her geçen saat yönünü bir miktar daha aşağıya çevirmekte dostlar. Deneme sonrasında, yani oluşabilecek tepkiyle birlikte deneme sonrasında bu seviyeyi kırması kolay olmayacaktır. Onun için long pozisyonlardayken bu seviyeyi bir kar realize bölgesi olarak algılayabilirsiniz. Yani kırılım olursa üst Bollinger Bandını hedefleriz ancak kısa sürede bir kırılım geleceğini düşünmüyorum. Bir süre daha geri çekilme 22.100 seviyesine kadar sürecektir dostlarım Luna Classic'te. Onun dışında Luna Classic için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Şu önemli, longçular dikkat etsinler, stopsuz pozisyonlara giriş yapmasınlar. Çünkü 22.100 seviyesi altına bir sarkma ciddi manada derinde bir düşüşü getirme potansiyeli taşıyor dostlarım. Onun dışında Klasik için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyor. Hepinize bol kazançlar diliyorum.